Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu aralar çok gündemde olan bir konuyla ilgili bir şeyler söylemeyi gerekli gördüğüm için sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz gündemde olan şey emeklilerle ilgili veya çalışanlarla ilgili. Neticede maaşlı olan, bankadan maaşını alan insanlarla ilgili bir promosyon meselesi var. Çok soruluyor bu. Hocam bu promosyon nedir? Helal midir? Faiz midir? İşte alabilir miyiz? Yiyebilir miyiz? Çok soruluyor. Böyle herkese tek tek cevap vermektense kendi bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Din İşleri Yüksek Kurulu da dahil olmak üzere önemli alimlerin verdiği fetva promosyona şöyle bakılıyordu. İşte bankanın verdiği bir bahşiş, bir hediye, hediyenin de dinen mahsuru yok şeklinde bir görüş vardı ve bu görüş üzere fetva verilmişti. Daha sonra Diyanet'in en yetkili fetva merciği olan Din İşleri Yüksek Kurulu, sözü, sohbeti, ilmi, irfanı dinlenen, söyledikleriyle amel edilen büyük alimlerle de yapılan istişare sonucu onlardan dinlediklerimizle biraz bu konuyu vuzuha kavuşturmak lazım. <clears throat> Soru: Bankaların verdiği promosyon faiz mi? Tek cümleyle cevap vermek gerekirse faiz değil. Peki banka bu parayı niçin verir? Düşünebiliyor musunuz? Bir banka şimdi yarışa girmişler. 350 lira veren var, 450 lira veren var. <clears throat> Reklamları izlerseniz 1000 lira, 2000 liraya kadar promosyon veren banka var. Bir banka durup dururken siz maaşınızı o bankadan alasınız diye size 1000 lira, 750 lira, 500 lira parayı babasının hayrına mı veriyor? Bu işi biraz irdelemek lazım. Banka bunu neden verir?
Faiz değil dedik. Faiz olması için sizin bir para yatırıp paranızdan fazla para alırsanız faiz olur. Ama bir bankacı yetkili bir arkadaşla görüştüm. Der ki hocam siz ayın birinde mi birinden birine maaş alıyorsunuz. Devlet, Merkez Bankası sizin maaş aldığınız bankaya sizin maaşınızı birinde alıyorsanız 26'sında yani 4 gün önce yatırıyor. Şöyle kısa bir hesap. Çok basit. Her ay 4 gün önce yatıyor benim maaşım. Ben 4 gün sonra alıyorum. Yani devlet benim maaşımı yatırdıktan sonra banka 4 gün benim maaşımı, şimdi şöyle düşünmeyin sakın ha. Ya senin maaşı banka çalıştırıp da ne yapacak? Ben bir bireyim. Bankadan maaş alan 10 bin kişiyi düşünün. 50 bin kişiyi düşünün. 50 bin kişinin maaşını 4 gün gecelik repo faizlerinde çalıştırıyor. Yani senin paranla banka faiz kazanıyor. Banka burada bir yekün oluşturuyor. Sana verdiği 500 lira diş kirası misali işte sana da bir şey atıyor. Aklıma bir şey geldi ama onu kullanayım mı kullanmayayım mı? Bir kemik atıyor yani. Seni avlamak için. Asıl malı götüren banka. Bakın 4 gün önce yatıyor ya maaşlar. Sadece benim maaşımı her ay 4 gün önce yatırdığı zaman yılda 48 gün benim paramı repo faizinde kullanıyor. 3 yıl taahhüt alıyor benden. 3 yıl benim bankamdan maaş alacağına söz ver diyor. Taahhüt imzalatıyor. 3 yılda ne yapar? 48 çarpı 3 yıl 144 gün yapar. Banka benim paramı 3 yılda 144 gün kullanıyor. Repoya, faize yatırıyor. Oradan kazandığı faiz paralarından 500 lira da bana veriyor. Şimdi gelelim. Peki bunun durumu ne? Dini durumu ne? <clears throat> Saygı duyduğumuz alimlerin de görüşleri benim şimdi söyleyeceğim istikamette ki ben onlardan kaynağım onlar yani.
Eğer ihtiyaç sahibiyseniz, yani fitre ve zekat alacak durumdaysanız, bir fitre ve zekat verecek durumda İslam'a göre zengin bir kesim var. Bir de tersi fitre ve zekat alacak durumda olanlar var. Çoluk çocuğunuzun rızkı, nafakası yetmiyorsa, durumunuz acilse, ele muhtaçsanız o promosyonu kullanabilirsiniz. Çünkü zaten siz ihtiyaç sahibisiniz. Ama eğer ihtiyaç sahibi değilseniz bankada da bırakmayın. Bankada bırakırsanız faiz müessesesini geliştirmiş olursunuz ekonomik olarak. Bankadan o promosyonu alacaksınız. İhtiyaç sahibi hepimizin en yakınımızda, ya kapıdan dışarıya çıktınız mı sağınıza, solunuza, önünüze, arkanıza bakın, tonlarca var. Fakir fukara, okuyan gariban öğrenciler, evine ekmek götüremeyen insanlar, ihtiyaç sahibi insanlara vermek lazım değerli kardeşlerim. Biraz uç bir misal olacak ama beni tanıyanlar tanıyor. Böyle uç bir misal vermek istiyorum ki konu çok iyi anlaşılsın. Sizin bir komşunuz var diyelim. Gayri meşru yoldan kazancı var. Meşru helal bir kazancı yok. Buna ne diyebiliriz? Adamın hiçbir yerden geliri yok. Adam içki satarak para kazanıyor. Adamın hiçbir yerden geliri yok. Sadece kumar oynatarak para kazanıyor. Hepinizden binler kere özür dileyerek bu uç misali vermek istiyorum. Konu çok iyi anlaşılsın. Çok özür dilerim. Adamın elinde 10 tane 20 tane sermayesi var. Kadın pazarlayarak para kazanıyor. Bunun bir adı var. P ile başlayan, biliyorsunuz. Bu işi yapıyor. Şimdi size bir soru. Ya söyleyeyim gitsin ya, ne olacak sanki, her gün kullandığımız bir kelime. O pezevenklik yaparak, kadın pazarlayarak para kazanan komşunuz size 10 günde, 20 günde, ayda bir sefer, yılda bir sefer tutsa 5-10 bin lira para verse. Karşılıksız. Nereden kazandığını biliyorsunuz ama. Soru şu, can alıcı soru. O parayı çocuklarınıza yedirir misiniz? Ben yediririm kardeşim, adam nereden kazanırsa kazansın, bana verdi ama sen onun nereden kazandığını biliyorsun. Diyorsanız alın yiyin, afiyet olsun.
Yok hocam ben o karı pazarlayan adamın pezevenklikten kazandığı parayı çoluk çocuğumun tertemiz yavrularımın boğazından geçirir miyim derseniz, işte ihtiyacınız yoksa promosyona da böyle bakacaksınız. Daha güzel bir misal vereyim. Bizim dinimize göre insan sağlığı, insan hayatı çok kıymetli. Cenab-ı Hak bir ayeti kerimesinde buyuruyor ki, haksız yere bir kişiyi öldürürseniz bütün insanlığı öldürmüş gibi olursunuz. Bir kişiye hayat verirseniz bütün insanlığa hayat vermiş olursunuz. Ölmek üzere olan, yiyecek hiçbir şeyi olmayan bir insan bir arazide, dağda veya evinde ya adam yani çare yok, ölüyor. Yenmesi haram olan bir şeyi hayatını idame ettirecek kadar, ölmeyecek kadar yemesi caizdir. Pis ölmüş dağda bir leş bir hayvan var. Ama sen de ölüyorsun. Tıka basa doyana kadar değil. Doyana kadar değil. Ölmeyecek kadar o pis ölmüş leş hayvanın etinden yiyebilirsin. İşte mevzu bu. Ölmeyecek durumda ihtiyacın varsa promosyonu yedirebilirsin. Çünkü nereden geldiği belli. Pis, faizden gelmiş bir gelir. Yok, ihtiyacın yoksa, normal bir hayatın varsa, bakın arkadaşlar, kesinlikle ihtiyacınız yoksa yiyemezsiniz. Ben son bir şey söyleyip bitiriyorum. Toplum olarak şöyle bir yapımız var. Şimdi böyle birebir konuşsanız adam diyecek ki ya hocam işte çocuğun işte harçlığı yok da işte okul parası yok da mutfakta et yok da but yok da ekmek yok da mazeret çok sayarsınız. Hangi hocaya sorarsanız sorun, Diyanet İşleri Başkanı'na sorun, ilahiyat profesörüne sorun ama en güzel fetva burada. Mahmut Hoca ne derse desin, Diyanet İşleri Başkanı ne söylerse söylesin, onların at arkaya, şuradaki hoca ne diyorsa, buradaki hoca promosyonu ye, mahsuru yok diyorsa yiyin. Bura rahat değilse o promosyon size veya bize helal değil. Saygılarımı sunuyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Vakit ayırdığınız için Allah hepinizden razı olsun. Akşamınız, geceniz hayırla dolsun. Rabbim milletimize, memleketimize birlik, beraberlik, dirlik ve düzenlik nasip eylesin. Bütün dünyayı kasıp kavuran şu virüs illetinden de Bütün topyekün insanlık ve özellikle memleketimiz, özellikle sizler, bizler en zararsız asgariye indirecek şekilde atlatmayı Rabbim nasip eylesin. Hayırlı akşamlar diliyorum.